Esselamu Aleyküm değerli eğitimciler. Bu videomuzda zorunlu eğitim üzerinde duracağım. Zorunlu eğitim nedir? Neden gereklidir? Ve ne kadar olmalıdır? Bu mesele gerçekten çok önemli bir meseledir. Ülkemizde malum zorunlu eğitimin on iki yıla çıkarılması kademe kademe gerçekleşti. Bunu ortaya çıkarmış olduğu pek çok problemler de var, faydalı yönler de var. Şimdi bunları üzerinde durduğumuz zaman faydalı yönleri ne kadardır? Nasıl bir sonuç doğurmuştur? Bu sonuçlar nasıl ülkeye fayda verir veya zararlı olmuştur? Bunların mutlaka irdelenmesi ve üzerinde tartışılması lazım. Çünkü Türkiye'nin en önemli, en önemli meselesi eğitim meselesidir. Eğitimli bir insan medeniyeti gelişmeyi sağlarken eğitimsiz bir insan elbette ki her türlü cehaletin, kötülüğün, anarşinin kaynağı olur ve onlar bilgisiz insanları kullanarak toplumda çürümeyi sağlarlar. Bilgi de gerçeğe uygun olan bilgidir. Şayet sizin bilginiz gerçeğe uygun değilse o zaman yanlış bilgiden doğru sonuç çıkmaz. Onun için bilgi kirliliği dediğimiz şey de çok önemlidir. O zaman doğru bilgileri ortaya koymak ve toplumu doğru bilgilendirmek, doğru bilgilenmek ve doğrularla beraber hareket etmek gerekir. Şayet sizin bilgileriniz doğru değilse ondan doğru sonuç alamazsınız. Onun için zorunlu eğitim konusunda da mutlaka doğru bilgiye sahip olmak lazım. Maalesef son zamanlarda bu zorunlu eğitim sorunlu eğitim haline geldiği için herkes eğitimden şikayetçi. O zaman bunun doğru çözümünü bulmak gerekir. Demokrat Eğitimciler Derneği olarak bizim de üzerinde durduğumuz önemli meseleler bunlardır. Şimdi zorunlu eğitim nedir? Eğitim zorunlu, mecburi olmalıdır. Ancak bu eğitim temel eğitim olmalıdır. Yani temel eğitim zorunlu olmalı ama ondan sonra eğitim kabiliyet eğitimine dönüşmelidir. Bu zorunlu eğitimde mutlaka yedi yaşından on iki yaşına kadar olan beş yıllık bir dönemi içermelidir. Çünkü beş sene içerisinde öğrencilere temel bilgiler verilir ve onların kabiliyetleri keşfedilir. Ondan sonra kabiliyetlerine göre yönlendirilir. Çünkü ülkenin kalkınması, gelişmesi, ilerlemesi üç tane temel mesleğe bağlıdır. Bu üç temel meslek nedir? Birincisi ziraat ve hayvancılık. İkincisi sanat.
ve meslek. Üçüncüsü de ticarettir. Devletin ayakta durması bundan dolayıdır. Ve devlete vergi veren, üreten ve insanların ihtiyaçlarını karşılayan temel meslekler, sanatlar bunlardır. Dolayısıyla bunlar noksanlaşırsa o zaman ülkede fakirlik meydana gelir. Zorunlu eğitim bize sadece devlet memuru olma noktasında öğrenciyi yönlendiriyor. E, dolayısıyla devlet memuru olacaksınız. Sonra hiçbir sorumluluk taşımayacaksınız. Her şeyiniz garanti, çalışmayacak, üretmeyeceksiniz. Ve emekli olacaksınız. Emekli olduktan sonra da yan gelip yatacaksınız. Şimdi böyle bir ülke kalkınabilir mi? İlerleyebilir mi? Gelişebilir mi? Onun için zorunlu eğitim mutlaka olmalı ama bu beş seneyi geçmemelidir. Temel eğitim zorunlu olmalı ve bu temel eğitimde öğrencilerin kabiliyetleri keşfedilmeli, sonra sanat ve mesleğe yönlendirilmelidir. Modern ülkelerde, dünya ülkelerine baktığımız zaman yüzde doksanı bu şekilde. Dolayısıyla sanat ve meslek eğitimi eğitimin temelidir. Çünkü insanlar hayatları boyunca kazançlarını, gelişmelerini buna tem-, buna bağlayacaktır. Yani geçim nereden sağlanacaktır? Ziraattan, ticaretten, sanattan. Cenab-ı Allah insanların geçim yollarını bu şekilde yaratmıştır. Yani geçim yolları nedir? Havadır, sudur, topraktır, madenlerdir. Sonra onların işlenmesidir. Dolayısıyla bunları işlemek için de insanın zekasına, kabiliyetine ihtiyaç vardır ve eğitime ihtiyaç vardır. Dolayısıyla sanat ve meslek eğitimi eğitimin temelidir. Efendim, zorunlu eğitimde verilecek olan derslere baktığımız zaman bunlar Türkçedir. Yani bir defa dilimizi güzel konuşmamız lazım. İkincisi matematik, hayat boyu lazımdır. Sonra fen bilgisi, sosyal bilgiler ve sanat meslek eğitimini yönlendirdiğiniz zaman da mutlaka hukuk, iktisat ve ahlak ilmini de öğretmek lazım. Çünkü bir defa iş ahlakı da çok önemlidir. Yani ahlak dediğimiz sadece insanın davranışlarından ibaret değil. İş hayatındaki ahlak, iş ahlakı, sonra meslek ahlakı, bunlar da çok önemlidir. Dolayısıyla iş, iş ahlakının, meslek ahlakının olmadığı yerde ne kadar e, üretici olursanız olun, dolayısıyla orada bir çürüme yaşanır. Onun için mutlaka ahlak dersinin bu şekilde verilmesi lazım. Bir de zorunlu eğitimde din bilgisinin verilmesi lazım. O da doğru bilgilerin verilmesi gerekir. Çünkü din insanları manevi olarak e, kemalata erdirir. Dolayısıyla hem ahlakın hem hukukun hem iktisadın temeli dindir. Doğru din bilgisi bütün bunların netice verir ve sağlar. Eğer siz din bilgisini doğru vermezseniz o zaman oradan da bir çürüme yaşanır. Onun için sanat ve meslek eğitimi olmalı. Zorunlu eğitimde mutlaka beş yılın üstünde olmamalıdır. beş yıldan sonra velisinin de mutabakatı, öğrencinin de kabiliyetini Keşfederek kabiliyet yönlendirmesi gerekir. Öğrenciyi veliye bırakmak lazım. Neden? Çünkü veli tüccardır. Çocuğunun tacir olmasını, tüccar olmasını ister. Çiftçidir, çiftçi olmasını, kendi mesleğini ilerlemesini ister. Dolayısıyla hayvancılık yapan da gayet tabii ki o sahada çocuklarının eğitilmesini ve kendi mesleğinin, sanatının daha güzel şekilde yapılmasını arzu eder. Sanatkarsa çocuğunu sanatkar yetiştirmek ister. Bunun dışında mesela diyelim ki müzik gibi, spor gibi kabiliyet gerektiren dallar da vardır. Dolayısıyla bu dallarda mutlaka öğrencinin keşfedildikten sonra, temel eğitimden sonra bunları yönlendirmesi gerekir. Bu şekilde ancak medeniyeti oluşturabiliriz, kalkınmayı, gelişmeyi sağlayabiliriz. Hepinize hayırlı günler diliyorum.